Çünkü bence günün sonunda farkında olmanız gereken şey şu. Zaten bir yılda, bir buçuk yılda neyine uzmanlaşıyorsun yani? Bazı bölümler için zaten master yapmanız şart gibi bir şey. Peki şart mı? Hayır değil. Gösterebilmek önemli yani. Yüksek lisansla ne ilgisi var diyorsanız derin düşünün, anlayacaksınız. Ama illaki vardır yapmanızın gerekmedikleri. Bilmiyorum, arkeoloji, Hamdülkaya gibi çobanin varsa vesaire, onlar tabii ki ayrı durumlar ama daha iyi hissetmenizi sağlıyor. Maalesef gerçek bu. Bir yüksek lisans videosunu istedim ki yurt dışındaki bir üniversitenin etrafına çekeyim. Geldiğinizde dandik üniversitelere gitmeyin. İstiyorsanız deneyin yani, yüksek lisans yapmadan iş arayın biraz. Bulamayacaksınız. O yüzden bence yüksek lisans yapın. Yurt dışında yüksek lisans yapmalı mısınız? Cevap muhtemelen evet. Ama bunu istiyorsanız gelin bir bisiklet gezisiyle daha detaylı anlatayım. Yani bu bisikleti sizin potansiyeliniz olarak düşünelim. Bakın ne sıkıntısı var. Hop, kilitli. Yani o yüzden kilidi açmamız gerekiyor. Bu kilitte yüksek lisans mıdır acaba? Böyle benzetmeler yapalım. Açamadım. Açılmıyor. Niye? Çünkü çok pahalı. O yüzden sorun var. Hızlıca açalım. Bunu buradan çıkardık. Cenevre Üniversitesi'nden bir çanta. Yüksek lisans videosuyla uyumlu. Çantayı attık. Çantayı kapattık. Araya çok ufak bir not. Notre Dame'ın kamburunu duymuşsunuzdur. Bakın burada da Kolej Notre Dame varmış. Peki nerede derseniz de oratuvarın tam karşısında. Yüksek lisansla ne ilgisi var diyorsanız derin düşünün, anlayacaksınız. Evet, bay bay diyelim oratuvarımıza. Bisikletle devam ediyoruz. Yolumuz da bu. Yokuş aşağı hemen. Yani tabii ki yüksek lisans yapmalı mısınız yurt dışında sorusuna muhtemelen evet dedik ama her soru gibi muhtemelen her soru gibi istisnası var. Birçok kariyer için bence yapmak kesinlikle çok faydalı ama illaki vardır yapmanızın gerekmedikleri. Bilmiyorum, arkeoloji falan salladım yani. O yüzden yani videoyu izleyip de böyle ya hayır bak şunu hiç yapmak gerekmiyor falan diye boş boş konuşmayın. Neden yapmalısınız? Çünkü maalesef ülkemizin iş piyasası, job market dedikleri piyasa çok başarılı değil. Birazcık sıkıntılar var. Biliyorsunuz. Maaşınız düşük, çalışma şartlarınız çok iyi değil. Yurt dışındaki peerlarınızın, yani sizin eşdeğer insanların yaşadığı hayatı muhtemelen yaşamıyorsunuz. Peki o hayata en hızlı nasıl ulaşabilirsiniz? Koşarak değil. Uçağa binip gidince de olmuyor. En hızlı yüksek lisansla ulaşabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de okuduğunuz okul her neyse yüksek lisansla onu gittiğiniz ülkeyle eşlemek en iyisi. İTÜ'ye gittin ama Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek yapmak oldukça faydalı olabilir. Çünkü bence günün sonunda farkında olmanız gereken şey şu. Siz Türkiye'de okuduktan sonra başka bir yere gittiğinizde oradaki insanlar için üniversitenizin o kadar bir önemi yok. Dolayısıyla orada bir üniversitede master yapmanız, oraya kabul aldığınızı gösterebilmeniz, orayı güzelce tamamlamanız size oldukça fayda sağlıyor. Dolayısıyla aslında işte siz örneğin Furkan Değerli'nin yurt dışındaki akademik ve iş manasındaki entelektüel itibarı oradaki bir üniversite tarafından da doğrulanmış oluyor. Çünkü o insanlar, gittiğiniz ülkedeki insanlar sizin üniversitenizin nasıl bir şeye, statüye karşı geldiğini bilmiyorlar. Çünkü yani sizin İstanbul'da ya da Türkiye'de okuduğunuz üniversitenin Türkiye'deki statüsü, durumu, kimler orada okur az çok biliniyor ama yurt dışında bilinmiyor. Dolayısıyla örneğin gittiğinizde Furkan Değerli olarak oradaki insanların da bildiği bir üniversite yüksek lisans yaparak kendinize bir nevi kredi kazandırıyorsunuz. Bu arada hemen önden ufak belirteyim. Bu videoyu çektiğim yerin etrafı tamamen U D E M, yani Üniversitede Montreal binaları. Bir yüksek lisans videosunu istedim ki yurt dışındaki bir üniversitenin etrafına çekeyim. Videoyu izlerken bir yandan da Montreal Üniversitesi'nin görüntülerine maruz kalın. Bakın bu otopark çok ilginç bir yapısı var bence genel olarak. Fütüristik mi derler yoksa buna brutalist mi derler bilmiyorum. Herhalde brutalist. E kredinizi kazandınız. Peki şart mı? Hayır değil. Ama bakıyorsun yani yurt dışına gidip Türk başarılı olan Türklere bakıyorsun. Kurumsal olarak diyorum bu arada. Yani kendi startup'ını kuruyorsan işte Hamdi Ulukaya gibi Chobani'nin varsa vesaire, onlar tabii ki ayrı durumlar ama genel olarak başarılı olanlar yurt dışına gidip orada yüksek yapıp kendilerini oranın standartlarında da gösterebilmiş insanlar. Zaten gösterebilmek önemli yani. Hani şey değil. Hani gösterebiliyor. Yoksa oradaki yüksek lisansta hiçbir şey kazanmıyorsun. Yurt dışında yaptığın yüksek lisans sana çok fazla bir şey katmıyor. Oradaki temel olay şu yani. Bak ben Türkiye'de okudum geldim. Senin ülkendeki de en iyi üniversite hem bana kabul verdi hem de orayı bak başarıyla tamamladım. Gördüğün üzere ben oldukça kalibre ve nitelikli birisi. Bu olmadan da iş bulabilirsiniz tabii. Özellikle mühendisler falan çok bulabiliyordur ama her türlü orada bir master yapmak sizin günlük hayatta daha iyi hissetmenizi sağlıyor. Maalesef gerçek bu. Yurt dışında ülkede iyi bir master yaparsanız, iyi bir üniversitede, yani böyle lalettayn dandik bir üniversite değil, günlük hayatınızda iyi hissedersiniz. Nasıl ki Türkiye'de bilmem ne Korucubaşı Üniversitesi'nde okuyan birisiyle Boğaziçi'nde ya da Koç'ta ya da Galatasaray'da Bilkent'te okuyan birisinin günlük hayattaki hisleri aynı değilse, üniversite mezuniyeti hakkında aynı düşünmüyorsa, gerçeklik bu, kabul etmemiz lazım. Yurt dışında da öyle. Siz geldiğinizde dandik üniversitelere gitmeyin. Özellikle para için olan Kanada'da çok var, Amerika'da çok var, İngiltere'de çok var. Üniversiteleri tercih etmeyin. Orada da akademik olarak eski, köklü, uzun süredir başarılı olduğu herkes tarafından bilinen üniversitelere gitmeyin. Çalışın, gidin mutlaka. Üniversite seçiminizi o yönde yapın bence. Biraz Montreal Üniversitesi'ni de izleteyim. Şöyle değişik binalar var. Sol taraftakilerde öğrencilerin genelde kaldıkları evler, apartmanlar. Bu da çok güzel bir yol. Ben hep burada böyle bisiklet sürüyorum. Oldukça keyifli bisiklet yolu da var yani. Burada böyle çok güzel düşünceler geliştirdim. Hep gece sürüyorum çoğunlukla. Yurt dışındaki yüksek lisansın bir diğer faydası da eğer doğrudan yüksek lisansa gidiyorsunuz, yani daha önceden gitmediyseniz yurt dışına, çevre edinmeniz orada. Sonuçta sizinle aynı bölümde okuyan ve özelleşmek isteyen dünyanın farklı yerlerinden gelen birçok insan olacak. Özellikle göç alan ülkelere gittiğinizde göreceksiniz. Herkes başka yerden gelecek. Çoğunlukla Hint, Çin. Dolayısıyla insanlarla tanışmanız, network yapmanız ve hayata bakış açısı, vizyon kazanmanızı sağlıyor. Çünkü herkes farklı farklı amaçlarla sizinle aynı programa gelmiş oluyor. Örneğin benim programımda Dell Çin'de on yıl çalışmış çocuklu bir kadın vardı mesela, hukuk master yapıyordu. Onun hayata bakış açısıyla benimki çok farklı ama ikimizi de aynı yerlerde görebiliyorsunuz. Üniversitenin yanında böyle güzel değişik bir kilise de var. Aynı zamanda böyle bir kız lisesi var ama çok ilginç bir kız lisesi. Evet, burası Saint Nom de Marie, havalı bir kız lisesi. Devam edeyim ama devam ederken nispeten çok hızlı gittiğim için kendimi çekemeyeceğim. Yolu çekeyim biraz. Elim gidonda olsun. Diğer sayacağım husus, bazı bölümler için zaten master yapmanız şart gibi bir şey. Örneğin hukuk, yani yurt dışında eğer avukatlık yapmak istiyorsanız... Hop, adam ne kadar yakınımdan geçti ya. Bak yol kapalı. Hop. Değerli Turizm aynı zamanda şu an size macera stand da sunuyor. Ee, hop. Avukatlık yapmak istiyorsanız e, regüle olmanız lazım. Bu gibi regüle olmanız gereken alanlarda zaten mutlaka yüksek yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla yine yurt dışına yüksek yapmalısınız, yapmalı mısınız sorusunun cevabı evet oluyor. Sebeplerden birisi şu da olabilir. Yani alanınızda uzmanlaşmak ama ben buna inanmıyorum. Bence yüksek lisans ne yurt içinde ne yurt dışında, birkaç böyle e, teknik istisna hariç, mühendislik bölümleri hariç çok fazla böyle bir şey katmıyor size. Çok bir özelleştirme yaşadığınızı sanmıyorum. İstisnası yüzde yirmi falan da. Geri kalan yüzde seksenlik kısım yüksek lisansı sadece yüksek lisans yapmış olmak için yapıyor.
Özellikle Türkiye'de itibar ve statü kaynağı ki normal, yurt dışına da öyle. Dolayısıyla birçok yüksek lisans aslında uzmanlaşma ya da özelleşme bence sağlamıyor. Zaten bir yılda, bir buçuk yılda neyine uzmanlaşıyorsun yani. Bir diğer sebep de şu, yani yüksek lisans yapmalısınız çünkü eğer böyle çok net bir iş path'iniz, yani iş yolunuz yoksa, ne yapacağınızı bilmiyorsanız yüksek lisans yapmak, oradaki insanlarla, arkadaşlarınızla tanışmak, oradaki profesörlerinizi böyle iş aradığınızdan haberdar etmek ve onların yönlendirmesi ve aynı zamanda bir yıl boyunca sürekli etkinliklere katılmak. Çünkü sonuçta büyük global şirketler yüksek lisans yaptığınız üniversitede muhtemelen etkinlik düzenliyor olacak. Orada insanlarla tanışmak ve iş aradığınızı belirtmek sizin iş bulma şansınızı da çok arttıracaktır ve bunu yüksek lisansla yapabilirsiniz en iyi. Yani boş boş başvurarak yapamazsınız. İstiyorsanız deneyin yani, yüksek lisans yapmadan iş arayın biraz. Bulamayacaksınız. Son ve belki de en önemli sebep, birçok ülke için Amerika, İngiltere, Almanya ya da Kanada yüzde doksan dokuzunuz için yüksek lisans yapmadan bir oturum, bir çalışma izni yolu yok. Yani gidip de yasa dışı yollarla gideceğinizi sanmıyorum. Ben böyle Boğaziçi, Koç, Galatasaray mezunlarının çok yasa dışı yollarla yurt dışına gittiğini görmedim. yüzde doksan dokuz yasal yolla gideceksiniz. Dolayısıyla bunun için de yüksek lisans yaparsanız çoğu ülke, işte Amerika bir yıl veriyor, Kanada bir iki yıl veriyor, İngiltere öyle. Ve onun da devamında oturuma çevirebileceğiniz imkanları var işte. O yüzden gidiyorsunuz yani, yurt dışına yüksek lisans yapmalı mısınız? Evet, yapmalısınız çünkü birçoğunuz mecbursunuz yani. Daha doğrusu birçoğunuz için tek yol bu. O yüzden aslında bu videodaki sebepler, saydığım sebepler her ne kadar böyle genel, mantıklı şeyler olsa da çoğu ikincil sebep. İlk sebebiniz bu oluyor. Yurt dışında yaşamak istiyorsunuz. E nasıl gideceksin? E okumuşsun, etmişsin. E kaçakta gitmek istemiyorsun yani, çok doğal hakkın. E ne yapayım? Yüksek lisans yapayım. Bu arada yüksek lisans yapacaksınız ama bu yol öyle pürüzsüz mü? Hayır değil. Göstereyim ben size. Yol bakın böyle. Bu Lübnan Konsolosluğu, araya random info, değerli turizm infolarında bugün. Yola bakın, yol böyle olacak. Her yerde böyle pothole, çukur yani. Düşmemek, kalkmamak, okul pahalı, sosyallik, asosyallik, yalnız yaşamak, aileden uzak kalmak, sosyal çevreden uzaklaşmak, kabul görememek hepsi bir araya gelecek ve aşırı zorlanacaksınız. Ama yapılır mı diyorsanız bence kesinlikle denenir. Zaten bakın belli bir yerden sonra yol böyle oluyor. Akıyor yani bakın şu anda. Dolayısıyla bu aşamaya gelmeniz için de o ilk başlardaki zorlukları çekmeniz lazım. Onları çekerseniz, yani böyle yokuşları tırmanırsanız, benim şimdi mecburen yapmak zorunda kalacağım gibi size video çekmek için nerelere gidiyorum ya. Ondan sonra yokuşları tırmanırsınız ve yokuş aşağı hızlı bir şekilde gidersiniz. Güzel bir kariyeriniz olur. Güzel bir çevre yapmış olursunuz ve birçok sorunu da o yüksek lisans sırasında çözersiniz. Alışırsınız yeni ülkenize. O yüzden bence yüksek lisans yapın. Mecbur olanlar mecbur yapacak. Hukukçu falansanız yapacaksın yani, yapacak bir şey yok. Hukukçuysan yurt dışına yüksek lisansa gidiyor. Üzgünüm. Mühendissen yapmadan gidebilirsin. Öyle bir artım var gerçekten. Ama yaparsan daha iyi olur. Yani çünkü yüksek lisans sadece akademik bir şey değil. Sosyal, kültürel, entelektüel bir şey. Bence o bir yılı geçirmek dünyanın farklı yerlerinden gelen insanlarla karakterinizi çok güzel şekillendiriyor. O yüzden bence yüksek lisans yapın. Değerli Turizm Montreal'den sundu. Yeter bu kadar. Kapatın artık.